Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Trabzonspor'da transfer hareketliliği sürüyor ve artık sona yaklaştı Trabzonspor. Çünkü beş Ekim'e sayılı günler kaldı. Trabzonspor'da öncelik stoper, ardından bir santrafor ve kontenjan boşalır. Kasada para da olursa bir orta saha oyuncusu alacağını daha önce de sizlere duyurmuştuk. Şunu hemen belirtelim. Yaklaşık bir yarım saat kadar önce Trabzonspor'un gündemine bir dünya yıldızı geldi. Bir dünya yıldızı menajerler tarafından önerildi. İsmini biraz sonra açıklayacağız. Diğer gelişmeleri sizlerle birlikte paylaşalım. Öncelikle dedik stoper mevki için biliyorsunuz Erik Sviatchenko konusunda Trabzonspor'un ısrarı devam ediyor. Oyuncunun yarın akşam oynayacağı Midtjylland Slavia Prag maçının önemi büyük. Eğer Slavia Prag Midtjylland'ı yener ve Şampiyonlar Ligi'nin dışında bırakırsa Erik Sviatchenko'nun gelme olasılığı çok yüksek. Eğer başkan yeni bir problem, yeni bir sorun yaşatmazsa. Ama eğer Slavia Prag tur atlarsa zaten Trabzonspor'a gelmeme olasılığı yok. Oyuncu gelmeyi çok istiyor. Başkan da verebiliriz şeklinde ifade kullanmıştı. Ama dediğimiz gibi son anda bir pürüz çıkmadığı takdirde. Ancak şunu da söyleyelim. Trabzonspor eğer bu oyuncuda bir problem yaşarsa alternatifini de hazırladı. Alternatif de öyle çok uzaklarda değil. Yine aynı takımda oynayan Erik Sviatchenko'nun hemen solundaki sol stoper Alexander Schulz. yirmi yedi yaşında oyuncu genel olarak Belçika Ligi'nde oynamış. Lokeren, Standard Liège ve Brüj formaları giydi. Bu sezon üç Şampiyonlar Ligi, iki lig maçı olmak üzere beş maçta forma giydi ve hemen şunu da sizlerle birlikte paylaşalım. Geçen yılda toplamda otuz altı maç forma giydi, üç gol kaydetti. Peki bu isim Alexander Schulz Trabzonspor'un gündemine nasıl girdi? Onu da çok kısa anlatalım sizlere. Trabzonspor Yönetim Kurulu eski üyesi Faruk Kanca, futbolu iyi bilen, eskiden de futbol oynamış. Bir önceki Ahmet Ağaoğlu döneminde de futbol şubesi sorumlusuydu. Ve aynı zamanda bizim kanalımızın da abonelerindendir. Biz kendisiyle görüşmüştük bu maçla alakalı, hep konuşuyoruz transferlerle ilgili olarak. E, maçı izledikten sonra beni aradı. Şunu söyledi: Hakan, Erik Sviatchenko kötü bir oyuncu değil ama sanki yanındaki oyuncu Alexander Schulz daha hareketli, sol ayaklı olmasına rağmen sağ ayağını da kullanabilen, timingi iyi bir oyuncu, çevre kontrolünü iyi yapan bir oyuncu. Aslında Trabzonspor bence onu almalı şeklinde bir görüş belirtti. Ve bu görüşün hemen ardından da Ömer Sağıroğlu, Trabzonspor'un genel sekreterini aradı. Konuyu ona anlattı. Ömer Sağıroğlu da scout ekibine Alexander Schulz'un ismini verdi. Bilgileri ortaya konuldu, maçlar izlenildi ve bu oyuncunun da Trabzonspor'a alınabileceği görüşü scout ekibi tarafından transfer komitesine bildirildi. Yani Trabzonspor eğer Erik Sviatchenko transferinde bir sorun yaşarsa Şampiyonlar Ligi'ne Midtjylland kalır da başkan kaptanını vermek istemezse diğer oyuncu Alexander Schulz gündemde. Trabzonspor bu oyuncu için Danimarka kulübüyle sıkı bir pazarlığa girecek. Bunu da sizlerle birlikte paylaşalım. Geçelim santrafor mevki için. Şunu söyleyelim, çok fazla isim yazılıyor. Her gün belki de yirmi menajer Trabzonspor kurmaylarını arıyor, isim öneriyorlar. Ama Trabzonspor'un şu an öncelikli olan bir oyuncusu var. Bu oyuncu da şu anda Belçika Ligi'nde oynuyor. yirmi yedi yaşındaki Saido Berahino. Oyuncu şu anda Zulte Waregem takım forması giyiyor. Belçika Ligi'nde daha önce İngiltere'de oynamış. Burundi asıllı İngiliz vatandaşı. U yirmi bire kadar İngiltere milli takımlarında oynamış. Daha sonra Burundi, Burundi milli takımının formasını seçmiş bir oyuncu. Bu sezon yedi maçta bir gol kaydetti. Geçen yıl yirmi iki maçta forma giydi. sekiz gol üç asistle oynadı. Ve tabii oyuncuya baktığımız zaman özellikle geçen yıl iyi bir çıkış yakalamış. İngiltere'den ayrıldıktan sonra ve on üç nokta dokuz milyon euroya Stoke City'ye transfer olan bir isimdi. Ardından da biliyorsunuz Belçika Ligi'ne geldi ve menajerlerin önermesinden sonra oyuncunun bilgileri incelendi ve Trabzonspor bu oyuncu Trabzonspor'a olabilir görüşünü savunduktan sonra da hem Zulte Waregem takımıyla pazarlıklar hem de oyuncunun alınması noktasında pazarlıklar başladı. Öncelik şu anda Belçika Ligi'ndeki Saido'da ama diğer alternatifler yok mu? Çok fazla alternatif var. Biraz önce de söyledik. Menajerlerin önerdiği birçok isim var ama öncelik Saido'dan yana. Evet, orta saha için de bugün bir menajerin, İranlı bir menajerin açıklaması var. Ee, ve Sina Ranjbaran diyor ki e, oyuncum Ali Karami'ye e, Galatasaray, Başakşehir ve Trabzonspor e, bu oyuncuları transfer etmek istiyor. Karimi de e, Türkiye Ligi'nde oynamak istiyor ve Karimi'ye aynı zamanda dışarıdan da e, Katar'dan da teklifler var ama önceliğimiz Türkiye şeklinde e, görüş belirtti. Orta sahada oynayan bir oyuncu e, ve şunu da söyleyelim. Ben hani bu habere çok inandım mı derseniz bu bir menajer e, bence e, oyunudur diye düşünüyorum. E, Başakşehir'in, Galatasaray'ın bu oyuncuda talip olduğunu çok fazla düşünmüyorum ama birkaç gün içerisinde çıkar. Menajerin açıklamasıyla yapılan bir haberdi. Bugün internette de vardı. Ben de en azından bilgi olsun diye sizlerle paylaştım ama bu oyuncuyla Trabzonspor Ali Karemi ile ilgileniyor mu derseniz çok fazla ihtimal vermiyorum. Evet, bunun dışında biliyorsunuz Guilherme konusunda da henüz Göztepe ile anlaşma sağlanmadı. Muhtemelen Göztepe'ye de saç baş yolduruyordur. İstekleri bir türlü bitmek bilmiyor. Ama şunu sizlerle paylaşalım. E, oyuncu Perşembe gününe kadar, bu Trabzonspor'un kurmaylarının ifadesi, Perşembe gününe kadar bu transfer bitecek ve Göztepe'nin verdiği rakamın üstüne de Trabzonspor oyuncu için üç yüz elli bin euro bir ödeme yapacak ve Guilherme noktasında Guilherme'den kurtulacak. Çünkü biliyorsunuz çarşamba günü oynanacak maçın ardından da perşembe günü büyük bir olasılıkla yeni transferin, stoperin gelme ihtimali var. O yüzden Trabzonspor perşembeye kadar Guilherme problemini çözüp kontenjanı boşaltıp e, yeni transferini en azından e, kadroya katmayı planlıyor. Bakalım bu süreç içerisinde neler yaşayacağız ama guilherme sorunu bitecek gibi görünüyor. Çünkü oyuncu orada ev bakıyor ama henüz istekleri bitmiş değil. Küçük küçük pürüzler var Göztepe Kulübü ile ilgili olarak. Ee, bakalım onlarla ilgili neler yaşanacak. Ve gelelim videomuzun başında sizlere bahsettiğimiz dünya yıldızına. Trabzonspor'a hangi dünya yıldızı önerildi? Futbola Manchester United altyapısında başlayan Danny Welbeck Trabzonspor'a önerilen dünya yıldızı. Oyuncu Manchester United'dan yirmi milyon euro bonservis bedeliyle Arsenal kulübüne transfer oldu ve oradan da Watford forması giydi. Şu anda Watford forması giyiyordu en son. Ve menajerler Trabzonspor, Trabzonspor'u arayarak bu oyuncuyu bonservis bedeli ödemeden Trabzonspor'a getirebiliriz şeklinde görüş belirttiler ve Trabzonspor kurmayları da oyuncunun e, background'unu araştırmaya başladılar. Sakatlığı var mı? Durumu nedir? Ve Eddie Newton'un da bu konuda görüşlerini alıyor. Eğer bir problem çıkmazsa, oyuncuyla ilgili olarak olumsuz bir görüş belirtilmezse oyuncunun transferinin de olma olasılığı çok yüksek gibi görünüyor. Çünkü Trabzonspor'un kasasından bonservis bedeli olarak bir para çıkmayacak ama oyuncunun belki isteyeceği rakam fazla olursa biraz engel gibi görünebilir ama bu transferinde olup olmayacağı birkaç gün içerisinde netleşecek. Evet, Uğurcan Çakır bugün antrenmana çıkmadı. Ciddi bir problemi yok. Ee, salonda tedavi amaçlı çalıştı. Abdülkadir Parmağan sakatlığı devam ediyor. Ee, yarın yapılacak kontrolden sonra Gaziantep maçında oynayıp oynamayacağı belli olacak. Detaylarımız bu kadar. Gelişmeler oldukça biz sizlerle birlikte bu gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi ihmal etmeyin. Şimdilik hoşça kalın.